Kızımın yaşı daha küçük.
Küçük mü? Safiyem, sen benden evlendiğinde kaçıdın?
Ay 18'dim kız, yazık bana. Kandırdı beni 22 yaşındaki adam.
Kandırırım tabii. <laughs> Sen ne fıstıktın be.
Fıstıktın, tın. Değili geçmiş zaman. Şimdi neyin?
Şimdi fıstık ezmesi. <laughs>
Enişte Allah kurtarsın.
Fıstık ezmesi mi dedin sen?
Ya şöyle fıstık ezmesi daha lezzetli oldun hayatım diyorum. Oo, ekmeğin arasına koy. Yi. Fıstık sert olur, diş kırar. Sen yumuşaksın diyorum.
Senin o dişini yine kırardım da gözün görmüyor. Şu güzelliği takdir etmemeni ben ona bağlıyorum.
Gözün mü görmüyor baba?
Sorma kızım ya. Bu son günlerde uzağı iyice zor görür oldum. Bugün doktora gideceğiz. İnşallah gözlük verir.
Ay Tony şu halime bak. Kendimi tıraşımı almış gibi ya.
Psikoloğa da gitmezsin ki sen. Hayır, acaba sana telefondan uygulama mı bulsak, aplikasyon ne yapsak?
Alara için mi diyorsun bunu? Yok şekerim, onunki öyle aplikasyonla falan çözülmez. Onun naturası öyle.
Hayır hayatım. Kendine güven, cesaret, rahatlama falan filan için. Bak ben öyle uyuyorum. Açıyorum aplikasyonumu. Bir kadın sesi gevşe, rahatla, sal diyerekten. Aa, sonra gözüm bir açıyorum sabah olmuş biliyorsun.
Aplikasyon. Ay ne bileyim. Onların hepsi de İngilizce ha. <laughs> Elin batılısı oturmuş tabii New York'ta. Ah tuzlu kuru. Cak cak ötüyor. Benim dramımı nasıl anlayacak? <laughs> Bir yandan geleneksel doğulu gelin olarak düğün planlayan, diğer yandan batılı iş kadını olarak milyon dolarları yöneten bu Avrasya kadınını nasıl anlayacak?
Benim özel şoförüm olsun.
Allah! Zaten çok özel bir insandır. Hayır, istese de genel bir şoför olamaz o.
Çok özel bir çocuk o çocuk. Pırlanta gibi bir çocuk o çocuk. Böyle kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Ay kıyamam. Gelsin hemen başlasın. Bir hafta için bir aylık ücret veririm.
Gündüz! Gündüz, gündüz! Kör olası Yaşar sabah biraz benim kafamı açtı. Canım benim, şimdi sen oradan bana baktığında yaşlanmış veyahut böyle düzeltilmesi gereken nerem gözüne çarpıyor?
Kız bir şey de yok ya. Nereye düzelteceksin? İlla bir... Hani bir illa yaptıracaksan belki hani alnına bir minik bir botoks illa istiyorsun o da yani. Ya da bir, belki göz kenarına bir botoks olabilir çok küçücük. Burun kırılır tekrar yapılır. Göbekten yağ alınır kalçalara, kalçadan yağ alınır yanaklara, yanaklardan şakaklara, şakaklardan yeni ufuklara. Ay çok güzel oldu, coştum şu an. Bir de boyunu uzatırsak ay inanılmaz olur Safiye.
Bir de boyumu uzatırsak o sensin zaten güzel.
İşte çünkü benim ölçülerim ideal ölçüler olduğu için.
Da Vinci'nin şifresiyim ben.
Da Vinci'nin altın oranı olmasın o dediğin.
Yok. Da Vinci'nin şifresi var bende. Bir bende var, bir de Hülya Avşar'da var zaten.
Nereye giriyorsun şifreyi?
Şifreyi onu tam bilmiyorum. Ama şifreyi girdiğinde ben çıkıyorum.
Gözlerini kapat ve beni dinle.
Kız hadi yap. Aa, ölümü gör ama.
Aman, aman.
Seni tanıyorum.
Beni herkes tanıyor zaten.
Sen içinde her şeyi yapabilecek potansiyeli taşıyan birisin.
Yani <laughs> aslında öyle de.
İsteyip de başaramayacağın hiçbir şey yok.
Doğru esasında.
Kendine güven. Bugün çok iyi geçecek çünkü sen öyle istiyorsun. Kimsenin karşısında duramayacağı bir fırtına gibisin.
Ay biliyorum.
Sadece istemen yeter. Dünya önüne serilecek. Sen her işi kıvırırsın. Çünkü özel birisin.
Ay beyefendi ne kadar iyi tanıyorsunuz beni ya.
Hey maşallah.
Aa, tövbe, tövbe Gizem abla çok konuşuyor. Abla çok konuşuyor ya. Bazen beni bahçe kapısının orada bir yakalıyor. Var ya böyle bir başlıyor muhabbete. Konuşma bittiğinde bir bakıyorum güneş batmış.
Konuşma değil, istersen kulağında borazan çalsın. Yapacaksın o işi. Allah beni nazarlardan saklasın.
Canım Safiyeciğim biraz sonra dudakların şişmeye başlayacak. Sakın korkma, panik olma, şoke olma, tamam mı?
Tamam. Şu an natürel ve mükemmelim.
Canım bir hafta sonra yine kendi çapında yani kendi liginde yine mükemmel olacaksın. Ama aradaki bir hafta bayağı şişecek, tamam mı? Yani ben uyarmış olayım da.
Tamam tamam.
Hey abla ne oldu sana?
Ay gündüz o kadar natürel yapıldı ki sen nasıl fark ettin?
Şimdi Safiyeciğim biz arada vitrin bakarken şimdi dudaklarım bir tık ama bir tık daha şişti. Yani hazırlıklı ol. Dur bakayım. Hah. Şimdi şoke olma, bu geçecek. Tamam mı? Sakın şey yapma. Bak ama şoke olma.
Ay Gizem. Ay! Ay daha da güzel olmuş. Kız benim istediğim bu tarzdı.
Öyle mi?
Tabii. Canım kankam gel seni bir öpeyim.
Ay içim kalktı.
Seni bir yemeğe götüreyim mi tatlım?
Yok, düğün organizatörüyle buluşacağım. Sonra Alara'ya kıyafet bakacağım düğün için. Çünkü gerizekalı abiye seçmeyi bilmiyor. Ardından bizim şirkette 2 tane toplantım var. Sonra da eve geçeceğim çünkü İla ürünleri gecesinde yapacağım konuşmayı hazırlayacağım.
Ya bu kadar yükün altından sen nasıl kalkıyorsun ya? Vallahi bravo. Vallahi bravo.
Ben içimde her şeyi yapabilecek potansiyeli taşıyan birisiyim. Bugün çok iyi geçecek çünkü ben öyle istiyorum. Kimsenin karşısında duramayacağı bir fırtına gibiyim. Sadece istemem yeter, dünya önüme serilecek.
Safiye'm hoş gel.
Yaşar!
Safiye'm! Ne oldu sana?
Alerji mi oldun?
Yo, dudağımı doldurttum.
Nerede? Benzinlikte mi pompalattın bunları sen?
Yok Yaşar, sabah o kadar laf ettin diye gittim. Gizem ısmarladı. Gençken de böyle diye vermi dudakları.
Hiç böyle kalmamış benim aklımda.
Beğenmedin mi Yaşar? Of, bu da mı gol değil ya? Ama biliyor musun bu şişlik bir haftaya inecekmiş. İlk yapıldığında çok da oldu.
İlk yapıldığında, Allah tarafından ilk yapıldığında daha da doğaldı. İyiydi bence.
Nasıl yani? Sen beğenmedin ya, of.
Ana, yok yok. İyi olmuş. Güzeldi. Olmuş da.
Beğendin mi?
Evet, evet, evet. Çok güzel olmuş. Gözlerim şimdi alıştı. <laughs> Çok güzel olmuş. Gerçekten yani. Gençliğindeki gibi olmuş. Çok hoş.
Ya ben de öyle düşündüm biliyor musun? Bir daha bak bakayım. Yaşar bir daha bak. Yaşar.
O doktorum ben. Elini sıkmak isterim.
Ve her akşam böyle ben de dışarı mı çıksam bir arabayla bir dolaşsam mı diyor. Dedim nereye dolaşıyorsun sen arabayla? Kendimi gezdireceğim diyor. Kendini nereye gezdireceksin her akşam gece gece? Nereye gezdiriyorsun kendini? Köpek gezdirir, köpeği tuvalete çıkarır gibi her akşam. Nereye gidiyorsun sen? Hayırdır ya? Sen yarım saattir tek kelime etmedin gündüz.
Sözünü kesmek istemedim abla. Araya giremedim hani.
Anladım. Peki. <laughs> İyi çocuk, hoş çocuk, pırlanta gibi çocuk ama böyle bir laf çakmaları var arada. Kendi çapında onu yapıyor. Ben de bir şey demiyorum anacığım. Yani o da o şekilde deşarj oluyor demek ki. Ne yapacaksın? Herkesin bir derdi var, herkesin bir tarzı var. İyi kullanıyor, Allah var yukarıda. Arabayı güzel kullanıyor. Ama arada böyle aynadan böyle göz göze geliyoruz. Ben konuşurken sürekli böyle bir gözlerini devirmeler, bir şeyler, bir haller. Bir kompleksi var çocuğun sonuçta yani. Bir kompleksi tarafı var ama ne yapacaksın? Bunların hayatı zor geçmiş. Çok zor geçmiş. Varoş tabii anacığım. Varoş kolay bir yer değil. Ama öte yandan da rap müziği de varoştan çıkmış. Bir de o şekilde bakmak lazım varoşa. Öyle enteresan bir yer yani. Öyle de düşün.
Abla sen benim dedikodumu bana yapıyorsun.
Evet.
Şimdi biliyorsun ki dedikoduda ilk prensip aleyhinde konuştuğun insanın o an orada olmaması.
Evet ama ben işte hemen o anda içimi dökmek istedim. Buradaki tek insan da sendin o bakımdan.
Siz yıllardır niye göz doktoruna gitmediniz?
Vallahi bu seneye kadar görecek bir şey yoktu doktor bey. <laughs> Hayat bu sene güzelleşti.
Girecek bir şey yok muydu Yaşar? Ya ben?
Sen her zaman Safiyem bakmalara doyamadım bir şeysin.
Şunları bir deneyin.
Yok bu hiç olmadı ya. Ay hiç, hiç olmadı bu.
Ama sizin dereceniz bu.
Yok ben şey yapamam, uymadı yani gözümün şimdi retinama şey olmadı. Şey yapayım bakayım.
Yaşar Bey, ölçüm yaptık tam 2.50 miyop. Ya bu gözlük size uygundu.
Onu bir daha tak bakayım. Bir takıp bana bak bakayım Yaşar. Bir tak.
Bu iyi. Vallahi bu çok iyi. Vallahi bu nefis oldu.
Ne haber arkadaşlar? Geceleri geziyor musunuz bu ara?
Gücümüz yettiğince elimiz ayağımız tuttukça geziyoruz be patroncuğum.
Ben genelde çoluk çocuk, arada öyle özel partiler oluyor, onlara gidiyorum.
Oo, özel partiler. <laughs> Ne oluyor özel partilerde ya?
Yani çok özel bir şey olmuyor. Ev partisi işte. 20-30 kişi yemek yiyoruz, belki biraz dans ediyoruz, bol bol gıybet işte. <gasps> Yılın o vaktine geldik mi yoksa Cengizciğim? Aa.
Amanın Mayıs sonu, patronun çiçek açtığı dönem diyerekten.
Ne oluyor size ya? Yani insan bazen tek başına gezmek isteyemez mi yani? He? Şöyle bir kulübe gidip böyle etrafı kesmeyi özleyemez mi? Ben göz çapkınıyım zaten ya.
Fark etmez Gizem için. Her şekilde gözünü oyar.
Aman! Bir şey yapmıyorum ya. Tony, sen bilirsin. Bu caddede yeni açılan bar. Güzel diyorlar ha, güzel mi?
Her akşam partiler oluyor. Sokak partileri falan işte.
Oo. <laughs> Ah, anlattılar. Anlattılar. Güzel güzel kızlar gelip böyle dans ediyorlarmış falan ha. <laughs> Rüya gibi.
Aa, patroncuğum bu sefer niyeti kötü bozmuş. Akşam Gizem'i uyutur kaçar diyorum.
Su uyur, Gizem uyumaz diyor.
Kaybedeceğim tek şey zincirlerimdir diyorum.
Safiye bir gün senin kovandan bize bal getir ya.
Hangi kovandan Şenur abla?
Arıcılığa başlamışsın zar. Dudağına arı sokmuş ya. Güzel bal veriyorlarsa bize de getir diyorum. He.
Ha. <laughs> Bir haftaya geçecek Şenur abla.
O 1500 liranın lafını mı ettin anana Talip?
Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Biz artık bir aile sayılırız ya. Annem onu kastetmedi değil mi anne?
Yok haşa. Estağfurullah. Yok. Ben açlıktan nefesiniz kokuyor demiyorum. Misafirliğe 5 tane elmayla gelinir mi? Bizde alası var demiyorum. Poponuza giyecek donunuz yok. Niye el alemin villasıyla hava atıyorsunuz demiyorum.
Bunları demiyorum.
Yok Yaşar, ne haddime. Demiyorum.
Ufak bir ev alın, gençler otursun.
Tabii tabii olur ya, olur olur.
He.
Şartın bu. Olmadan olma mı?
Katiyen olmaz. Yanlış anlama Şenur abla, biz gözü tok bir aileyiz. Ama benim kızım koskoca bir villadan kayınvalide evine gidemez.
Ev almazsa olmaz bu iş yani. Ay! Depresyonlara girdim ya ben şu an.
Ya esasında ev derken hani 1+1 de olur yani.
Hatta bana bir oda da yeter.
Teli oğlum. Hormonlarını nereye koyacaksın o evde? 5+1'e sığmaz onlar. Keşke olsa da alsak ama hiç paramız yok ya. Güzel kızım benden oturmayı kabul ederse hemen geliriz, yüzükleri takarız. Ama olmaz derseniz bizim de durumumuz bu kadar. Ay, nasıl keyfim kaçtı. Vallahi inan o sushi nimeti içim almıyor ya.
Nerede bu paralar ya?
Hepsi geldiği gibi gidiyor oğlum.
Nereye gidiyor?
İlla söyleteceksin. Kıbrıs'ta kumar oynuyorum ben oğlum.
Kumar mı?
He, illet işte.
Anne bütün gün evde oturuyorsun. Günübirlik mi gidip oynuyorsun? Şaka mı bu ya?
He, şaka o zaman. Ama para yok oğlum. Masrafımız çok bizim.
Ya ne masrafımız var anne? 30 yıllık düğün ayakkabılarını giyiyorsun hala.
He, moda 30 senede bir geri döner ondan.
Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Oğlum gıda fiyatları çok yükseldi ya. Bu ev neyle dönüyor? Bir avokadonun, bir mangonun kilosu kaç para sen haberin var mı?
Yemiyoruz ki biz onlardan.
He, yiyemiyoruz çünkü para yok.
Anne bütün banka şifrelerini vereceksin. Nerede kaç paramız var hepsine bakacağım.
Anana güvenmiyorsan bak.
Bak Cengiz. Eğer bu kadınla evliyken senin bir hatanı, bir çapkınlığını görecek olursam karışmam ona göre.
Zahidem yaşa.
Boşan rahat rahat ne istiyorsan yap oğlum.
Ay Zahide sürekli sağa gösterip sola vuruyorsun bana ya.
Gizem.
Sokak ağzıyla şu konuştuklarına bak edepsizin. Beyinin karşısında nasıl da konuşuyor aman dedim.
Mersi. Ama daha ne laflar var bende bak sen dur. Daha esas güzelleri çıkarmadım. Seni cep çapkını seni. Seni piknikçi playboy seni. Seni mevsimsel zampara Cengiz. Bunlar var.
Aa, resmen lafla taradı beni ya.
Tamam o zaman Cengiz ben de gitmiyorum akşam şarküteri partisine. Veririm davetiyeyi Safiye'lere giderler güzel. Oh yerler içerler afiyet olsun onlara. Çünkü ben Yemem. Bak yemem. Yemem burada iki anlamlı. Orada da yemem, burada da bunu da yemem. Bak söz sanatı yapıyorum. Aa farkında olmadan ayaküstü sanat yapıyorum. Benim elimde olan bir şey değil. Plansız, programsız. İçimden geliyor çünkü. Komple bir sanatçıyım. İstemeden sanat yapıyorum. Pes bana pes.
Ada sahillerinde bekliyorum. Sahillerinde
Kestik. Değiştir.
Tin tin tinimini hanım, hop tin tin tinimini hanım, seni istiyorum, seni ağrı, vız vız vız, ağrı, vız vız vız, ağrı.
Kes, kes, değiştir. Aa, bu ne be? Ne saçmalıyorsun? Kestik. Yeni bir şey. Vur.
Ayağında kundura, ayağında kundura.
Kestik. Yenisini vur. Kestik. Vur. Vur. Vur.
Ay şerefsizim bir sus ya ablacığım. Ya vallahi hayatta insan başkasına çektirdiği acıyı illa eninde sonunda kendine çekiyormuş öyle bir şey. Benim bir kafam şişti. Bir 5 dakika bir durabilsek olur mu? Bir sakin durabilsek olur mu ablacığım? Sağ ol.
Olay bir kadın bu. Bak ne kadar yerden yukarı o kadar yerden aşağı uzaydı. Nasıl bir fitne fücur, nasıl bir fitne fücur. Ama bir yandan da sever beni. Bir yandan o kadar çok sever ki bana. Böyle gizli gizli bir düşkünlüğü vardır, enteresan. Ben geceleri bizim odaya girip beni gizli gizli böyle uykumda öptüğünü düşünüyorum. Hani sevgisini göstermiyor anlamında, anlıyor musun? Neyse, bu gelmiş bana bugün.
Siteye geldik ablacığım. Ya Rabbim çok şükür sen büyüksün. <laughs> Toprağı öpeceğim.
Hemen de geldik ve aman ne güzel sohbet açıyor. Neyse yarın ben anlatırım bunları sana. Yarın yolumuz uzun. Bütün gün gezeceğiz sana bol bol. Bütün hayatımı anlarımı anlatacağım. Hiç merak etme. Ay kız ne oluyor? Ay çocuk bir anda yaşlandı çocuk. Yazık. İstanbul trafiği anacığım tabii. İstanbul trafiği.
Aplikasyon yok.
Kız nasıl yok? Tövbe tanrıma. Yanlışlıkla sildim mi? Ne oldu?
Ay hayır canım, siler miyim hiç? Dur bir dakika. Kendine güven. Böyle bir aplikasyon bulunamadı. Ha, ya nerede bu?
Ay eyvah.
Ne?
Kız test aşamasında tutmadıysa aplikasyon kaldırdılar mı ki?
Hayır! Hayır, hayır, hayır.
Sakin, sakin dur.
Nasıl kaldırırlar?
Uygulamayı kaldırmış çünkü tutmamış.
Ay nasıl tutmaz?
Hayatım 20 kişi indirmiş sadece.
İyi. O uygulama zaten özel insanlar için. Öyle her önüne gelen için değil. Biraz elit olsunlar canım.
Kişi başı 9.90'dan 20 kişi kurtarmadıysa hayatım.
Kişi başı 99 bin lira falan yapsalardı o zaman. Ben hazırdım vermeye.
Onu da dedim.
Dediler ki isterseniz teksti gönderelim, onu okuyan beyefendiye de bu numaradan ulaşabilirsiniz. Belki size böyle özel bir kayıt yapar filan dediler.
Ay hadi inşallah. Ay kendisiyle tanışmak çok isterim.
Anne bankada sadece 35 bin lira var.
He, buna da şükür oğlum.
Anne bütün gün insanları kütürdetip para alıyorsun. Emekli maaşın var, ocak başının geliri var, şirketin çay ocağı var. Nereye gitti bu paralar?
İsviçre'ye kaçırdım.
Ne zaman?
Oğlum manyak mısın ya? Allah Allah, hazıra daha mı dayanır? Ne yapalım? Harcadık bitti hadi.
Ya nereye harcadık? Hala senin çeyizinden gelen nevresimlerde yatıyoruz biz anne.
Gelin getirir gelin evresimi. Ben ne para harcayacağım?
He getirir de evlenemiyorum ki.
İşte para olmayınca.
Allah'ım yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadana vardık ya yine.
İkisine de zam geldi.
Çay mı içersiniz, kahve mi?
Sağ ol canım, hiçbiri. Gastritim var efendim benim. Sinirsel.
Sinirsel mi?
Tabii şimdi sürekli Londra'da tiyatro, sahne heyecanı falan yapar. Normal.
Londra mı?
Değil mi?
Ben hayatımda hiç yurt dışına çıkmadım efendim.
Aa niye?
Daha çok ekonomik sebeplerden ama uçağa da binemiyorum. Kapalı yerlerde duramıyorum da.
Aa, Türkiye'de tiyatro yapıyorsunuz.
Denedim. Ama sahneye çıkınca çok heyecanlandım ve hemen içeri kaçtım efendim.
Başrol müydü?
Yok.
Hı.
Mızrak tutuyordum efendim. Arkada. Ama o kadar çok kalabalığı karşımda görünce elim ayağım boşalıyor.
Pardon beyefendi, siz nasıl geçiniyorsunuz?
Anacığımla ve babacığımla yaşıyorum efendim, sağ olsun. Onlar bakıyorlar bana. Dikiş tutturamadık hayatta. Hayat çok acımasız malum. Ama böyle olmaz ki. Siz bakarken yapamam. Heyecanlanırım.
Ne yapacağız peki?
Arkanızı dönerseniz belki, ha?
Dönün, hadi Tona.
Aa.
Saçma. Saçma.
Rahatça otur veya uzan. Gözlerini kapat ve beni dinle.
Aslında normalde ben de gitmezdim. Ben de onunla evde otururdum ama gitmem lazım çünkü sahneye çıkacağım. Sahne önemli. Halk beni ister sahnede. Ben sahneyi dolduran biriyim Gündüz. Anlatabiliyor muyum? Zahide'ye bunu söyledim. Zahide ne dedi? Bak şimdi dediği lafa bak. Laf etti balkabağı. Sahneyi tabii dolduracağım bu cüsseyle. Artık sen dolduramazsın. Orası sahne değil stadyumdur diyor. Bak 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 lafa bak. Cahil cahil konuşuyor işte. Ben de buna dedim ki sen ki o.
Abla!
Efendim.
Artık daveti seni eniştemler bıraksınlar bu gece, olur mu?
Olur.
Okey. Ben istifa ettim çünkü.
Sebep?
Kabuslarıma giriyorsun abla. Kabusum gibi oldun yani. Yeter artık ya. Bu hani vardır ya kabus, hani böyle bağırmak istersin de bağıramazsın da. Anladın mı? Hani o kabus gibi. Ama ben konuşmak istiyorum ama senin lafını kesemediğim için bir şey söyleyemiyorum, konuşamıyorum. Tek kelime bile edemiyorum. Katır diye uyanıyorum böyle.
Bence geçerli bir sebep.
Eyvallah.
Ben de zaten benim arabamla geceleri sen sürüvere çıkıyorsun diye seni kovacaktım. Güzel denk geldi.
Oo, hoş geldiniz.
Hadi inşallah.
Ben de lafı fazla uzatmayacağım.
Helal. Karşınızda İlay'ın güneş ürünleri.
Karşınızda kalbenin güreş ünlüleri. Aa, ne dedim be? Güreş mi dedim ben? Ne dedim? Ha.
<laughs> Tabii ürünler o kadar heyecan verici ki.
Ne gülüp duruyorsun gerizekalı? Ay. Aa, yapamayacağım.
Alo, abi. Dün beni döven lavuk var ya. Şu an durağa doğru geliyor. Şunu bir takip edin.
Ha nereye?
Arkadaşım kimsiniz siz?
Taksiciyiz.
Taksici mi?
Evet.
Duraktan mı?
Lan sana ne lan sana ne sana ne ha?
Abi dur. Hemen dövmeyelim. Anayı bekleyelim.
Ha, ana kim? Gizem değil mi? Bu kadar mı organize etti sizi? Çüş artık!
Gizem kim be? Sen bizim arkadaşımızın kaşını patlatmışsın korsan taksici.
Ya kim kimi dövmüş? Kim korsan taksi? Taksiciyim ben!
Fark etmez. Aplikasyona çıkıyorsun o arabayla.
Çapkınlığa öyle mi deniyor artık? Aplikasyon mu?
Kes lan sesini!
Ne taksicisi? Salak mısınız oğlum? Bu villanın sahibi bu adam, patron bu. Hepimizi satın alır lan.
Vallahi abi bize kapıdaki siyah arabanın plakası verildi. O aracı dün gece kim kullandıysa onu bulup döveceğiz.
Şenur abla.
Ama Safiye.
Ana hoş geldin.
Şenur abla senin taksi plakan mı var?
2 tane.
Oo, bir plaka 1 milyondan başlıyor. O kadar parayı nereden buldun acaba?
Ay şimdi tanıdım ben seni kız. Ne yapıyorsun? Bakımsız. Hatırladın mı beni? Bu da şey benim boynumu kütürdeten kadın. Hani anlatmıştım size. Vistesi 500 lira dediğim.
Şimdi anlaşıldı.
Ben de hatırladım, ben de hatırladım. Bana bulaşık yıkatan kadın bu.
Ay beyefendi.
Hanımefendi niye sürekli başıma bela oluyorsunuz siz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size?
Kirli çıkı seni, kirli çıkı. Bu Şenur abla sırlarla dolu bir kadındır.
Aa, esas sen sırlarla dolu bir insanmışsın Yaşar. Mahallenin WhatsApp grubu çalkalanıyor. Bir hanımla fotoğrafın çıkmış.
Bir bakayım.
Yaşar? Yaşar bu kim?
Ay! Şu an jeton düştü. Bir dakika. Cengiz taksiciler biz sizin arabayı takip edip de buraya geldik mi dediler sana? Sen benim arabamla gece dışarı mı çıktın Cengiz?
Yaşar, Yaşar bana bunu yapmadığını söyle. Gül gibi Safiye'ye bu yapılır mı Yaşar?
Yaşar 2 dakika yalnız bıraktık ya. Elin karılarına sarılmak ne Yaşar?
Açıklayabilirim yani. Ama biraz uzun sürecek.
Allah'ım ne gece, Allah'ım ne gece, olaylar olaylar. Cengiz sırıtma. Seni unutmadım küçük.